Kronik sinüzit için ne önerirsiniz demiş. Kronik sinüzit için Afrika sardunyası. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme. bin yüz çeşit sardunya yani ıtır türlerinden sadece ikisi tıbbi Güney Afrika'da için kullanılır. John isimli bir İngiliz gidiyor oraya. Orada altın elmas madenleri zengin olmak, altın bulma, elmas bulmak için gidiyorlar dünyanın dört bir tarafından. Bu da oraya gidiyor. Orada bir parça bulayım da zengin olayım diye. Ama ne oluyor? Zatürre yakalanıyor. Çad- orada otel motel yok şimdiki gibi. Herkes çadırda yaşıyor. Diyorlar ki bize de bulacak bunu, hastalığı atalım dışarı. Çadırdan dışarı atıyorlar. Dışarıda ölsün, bize zarar vermesin diye. Afrika'nın Zulu kabilesi alıyor. Bunu tedavi ediyor. Adam diyor ki ya ben ölecektim, nasıl iyileştim? Seni diyorlar şu bitkinin köküyle iyileştik. Nasıl yaptın? Çay içtim. Toplayın bana kökü. Topluyor. Getiriyor İngiltere'ye. İngiltere'de tentürünü yapıyor. Verem, bronşit, astım, koah, sinüzit, faranjit, bronşit, öksürük hepsini tedavi ediyor. Binlerce kişi buna geliyor. Doktora gitmiyor kimse. Doktorlar şikayet ediyorlar. Böyle bir üçkağıtçı şarlatan var diye. Tabipler Birliği de diyor ki sen üç kuruşluk otla bu kadar insanı tedavi edersen doktorlar ne yapsın? Hemen ceza yazıyorlar. Bunun üzerine Doktor Allen İsviçre'de hem önce patentini alıyor, sonra üretime başlıyor. Akıllı. Biz ne yaptık? Allen'den bin kat daha etkilisini ürettik. Kortisep, Çin tırtır mantarı. Himalaya dağlarında yetişir. Doğal antibiyotiktir. Onu ilave ettik. Sinirli ot Türkiye'de yetişir, her yerde yetişir. Zeytin yaprağı, güvey otu, ekinezya, tümus, kekin, thymus vulgaris sadece tıbbi amaçla kullanılan, diğerleri değil. Evet, mükemmel bir ürün yaptık.